Herkese selam. Bugün sizlerle beraber G T A San Andreas'ın yeni bölümünü çekeceğiz. G T A San Andreas'ı gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Ben gerçekten kanalda daha çok G T A Vice City kitlesi olduğunu düşünüyordum. Ama zaten G T A Vice City oynayan çoğu kişi G T A San Andreas'ı da seviyor. Yani beklediğimden yüksek izleniyor şu anda videolar. Gerçekten bunun için teşekkür ederim. Ayrıca bir de müjde verelim bu konuyla alakalı. G T A San Andreas'ın yüzde yüz save'ini indirdim. En kısa zamanda G T A San Andreas'taki gizemleri çekmeye başlayacağım. Ve o gizemleri hani burada da şu varmış, şurada da şu varmış diyerek değil, neden burada, Rockstar Games özellikle buraya neden koydu, hepsini Vice City'deki gibi anlatarak yapacağız. Emin olabilirsiniz. Şimdi Sweet'in yani kardeşimizin evinin önündeyiz. Bakalım Sweet bize nasıl bir görev verecek.
I could drive as well as C J, man, I'm telling you.
<laughs> Yeah.
Ryder C J'nin arkasından
Hey, homie, what's up?
Hey, what you saying about me, fool?
gene muhabbet ediyor.
What's up, man?
I'm saying that the East Coast made you drive like an idiot, fool. Man, you always crashing cars and shit.
Doğu yakası senin sürücülüğünü berbat etti.
And for some reason now you back.
Sürdüğün tüm arabaları hurda ediyorsun diyor.
All it is is C J drive here, C J drive there. Bullshit.
Man, why don't you just take it easy?
No disrespect, man, but you can't drive for shit.
Thanks, man. Nah, nah, nah. Say what you really mean.
You such a good gunman, homie. You gotta ride shotgun. Show C J what's cracking.
Hey, you know something? You right. Yeah, C J, you can drive, homie.
Ryder iyi silah kullanıyormuş. Sweet ondan silah kullanmasını istedi ama tabi Sweet yo-, pardon, C J yokken burada arabaları Ryder sürüyordu.
He tripping.
Ve C J gelir gelmez bu görevin ona verilmesi Ryder'ın pek hoşuna gitmedi. Zaten Ryder'ın biraz sıkıntılı bir to-, tip olduğunu
Where we going, homie?
Rolling Heights, Ballas country.
biliyorsunuz.
Do us a little drive-by, huh?
Yani her şey bir problem çıkartabilir.
You know something, matter of fact, you are chauffeur for this little gig.
Şu anda bu görevde arkadaşlar
Come on. G.
Thanks, G.
Ballaların mekanına gideceğiz.
Just don't drive like no fool.
Ballaslara gideceğiz. Buradaki olayımız bizim araba sürmek. Herhangi bir şekilde kimseye saldırmayacağız. Önemli olan arabayı düzgün sürmek ve araba sağlığını koruyarak patlamasını engellemek.
Yeah, Ballas turf. You dogs ready?
Yeah, for sure. I'm ready.
Bizimkiler Tech nine'larını hazırlıyor.
Carl, just concentrate on the driving, and we'll take care of the shooting.
Şekil olarak Tech nine'a benziyorlar. Yanlışım da olabilir.
Listen to the man, fool, and try not to park us up a tree or something.
Bizi bir daha araca vurarak ağaca vurarak fark etme diyor ama yalancı.
Yeah, the car stops, we dead meat.
Ben öyle bir şey yapmadım. Görüyorsunuz mor renkteki çete balalar.
Move it, C J.
Şöyle onlara çok yaklaşmadan, araba sağlığımı da çok düşürtmeden yapmak istiyorum ama bayağı vurdular bizi.
Let's go.
We iced them, C J.
Tamam, onu güzel indirdik.
Let's hunt down some more.
Burada şimdi arabamızın sağlığına dikkat etmek lazım.
Stab out of here, C J.
Biraz uzaktan sıktırmaya çalışıyorum o yüzden. Hadi onu da indirin.
That was way too easy.
Güzel.
Let's go blast on some more Balla fools.
Devam edeceğiz. Sola döneceğiz. Burası onların mekanları.
Speed it up a little, we sit.
Artık Grove Street C J'in dönüşüyle beraber daha güçlü. Bu herif bayağı arabamıza sıktı yalnız. Artık Grove Street daha güçlü ve gücünü göstermeye geldi.
What you waiting for, C J? Find us some more ballers so we can cap 'em.
Bir tanesini de ben öldürmüş olayım. Şimdi köprü altına gidiyoruz. Köprü altında da çete üyeleri var.
Move it, C J.
Oh, snap! Smash on it, Carl, smash!
Güzel. Ezerek devam ettik. Suç seviyemiz iki yıldızı yükseldi. Polisler bizi aramaya başlıyor ve haritada şu anda bir P N spray noktası, yani boyama noktası gösterdi fark ettiyseniz. Oraya gideceğiz hemen ve arabamızı boyayacağız. Şu, e, göstergede yazan şeyleri göremiyorsunuz ama yorumlarda çok fazla gördüm. Abi sol üste koy, dostum sol üste koy, orada daha güzel diye. O yüzden kamerayı sol üste koydum. Hani göremiyorsunuz, kusura bakmayın ama genel olarak istek kameranın sol üstte olması yönünde. Gideceğiz, sola döneceğiz. Bakın arkamızda polis var ama pek de bizi takip ediyor gibi durmuyor. Şöyle Paint Spray'e geldik. Normalde yüz dolar verirsin ama ilk seferlik maliyet benden olsun diyor. G T A Vice City'de de Gonzalez'i öldürdükten sonra ilk Paint Spray'e gittiğimizde bendensin diyordu. Güzel bir rastlantı olmuş. Şimdi buradaki olayımız bitti. Ne yaptık? Balalara gücümüzü gösterdik. Balas diyorum ben onlara ama yine yorumlardan gelen bir uyarıyla bala diyorum.
Yeah, Grove is back, man.
Çünkü Balas dediğimde işte
Grove is back.
Yeah, for sure.
çoğul ekini kullanmış oluyorsun sonuna S ekleyerek.
They was slipping, man.
Normalde onların adı balla diye çok uyardınız beni.
Man, I'm shocked you ain't get us killed, C J. Let me check myself.
Yani söylemek istediğim yorumlara dikkat ediyorum.
Did?
Hey, Carl, ignore that motherfucker.
Bu ara YouTube'a çok cevap veremedim, kusura bakmayın çünkü canlı yayın falan da yapıyoruz.
You did good today. We're down with the Grove and the Ballas know it.
Ama emin olun yorumlarınızı okuyorum.
So watch yourself from now on, C J.
Teşekkür ederim her güzel yorum için.
Yeah, yeah, for sure. You know that. I'll see y'all later.
Eleştirilere de dikkate alıyorum gördüğünüz gibi.
Yeah, take this. Go get yourself some beers.
Biraz para verdiler bize, git biraz kendine bira falan al. Rahatla dedi Big Smoke ve beş yüz dolar daha kazandık. bin yüz dolarlara geldik. Görüyorsunuz artık Ryder'ın da görevi var ve B S diye Big Smoke'un görevini gösteriyor. Ne yapalım? Şöyle bir de Ryder'a gidelim. Farklı bir görev yapmış olalım. Ama Ryder'ın sanırım görevlerine gidebilmek için belli zaman dilimleri var. Aynen. Saat on iki ile sekiz arası gelebilirsin diyor. Sürekli Sweet üzerinden de devam etmek istemiyorum ama yakınken Sweet'e gidelim. Sweet'in kızı.
Sweet! Smoke! Shit, where all the homies at?
C J evde kardeşini arıyor.
Fuck they at? Damn. Fuck it.
Aradı bulamadı kimseyi ve C J'in telefonu çalıyor.
Hey.
Carl, no time to chit-chat. Been seeing a Seville family beer, work out on the street, and the boys don't like it. I'm pinned down in Seville hood, and we need a ride out of here. Pronto.
Sevil mekanında pusuya
Oh, for sure, man. Hang in there.
Drive by Emmett to get heated.
düşürüldüm. Gel ve bizi buradan çıkart, bizi buradan kurtar dedi. Görüyorsunuz Sweet birileriyle kapışıyor. Pusuya düşmüş. Seville Boulevard e, Sweet'in işini bitirmeden git kurtar diyor. Şu çeviriyi arkadaşlar değiştireceğim bakın. Ben de izlerken gerçekten bazı şeyleri anlayamıyorum. Çevirmeye çalışıyorum. Oyun çevirininkini yüklemeye çalışırken egze megze hatası bir şeyler oldu. Şunu alabilirsem güzel olacak. Ne yapıyorum ya ben?
You still wearing prison issue, man?
Nerelere çıktım?
You want that face left alone?
Yanımda polis var ama iki kişiyi ezdim, oralı bile olmadı. Ee, C S G O... Ay C S G O ne ya, pardon. G T A San Andreas Exe'yi işaretliyorum ama onaylamıyor yani, olmuyor istediğim gibi. Önce Emmet'in mekanına sür diyordu ama bende silah var mı? Ben geldim böyle ama silah yoksa ben ne yapacağım?
I'm running on air. I'm walking.
Bakayım bir silahım var mı? Var bir tane. Bakın şimdi arkalarından geldik. Onları indireceğiz. Biliyoruz ki C'ye basarsak daha iyi ateş ediyoruz.
Yeah, it's all good, huh?
Birini indirdik. Hop. Yoldan geçen adama sıktım. Yoldan geçen adam bana bela oldu. Sweet'in canı bayağı az. Daha hızlı gitmem lazım ama benim de canım az. Ve biliyorsunuz oyunu hilesiz oynuyorum. O yüzden ölürsek göreve baştan başlayacağız demektir ve baştan başlayacağız. Ee, şu mouse'un sağa sola gidişi olayı sıkıntı. Yukarı kaldırıyorum, aşağı gidiyor, aşağı kaldırıyorum, yukarıya gidiyor. Şimdi tekrar o göreve gideceğim. Bu sefer birkaç tane silah alayım yanıma ve şu mouse'un olayını halledelim. Tekrar geldik mekanımıza. Yavaş yavaş indirmeye başladım. Sweet'in canı çok yok. Hemen ya gitmemiz lazım. Silahımı da evin arkasındaki mekandan aldım. Bilmeyenler için daha sonra tekrar gösteririm. Daha önce de söylediğim gibi telefon çalıyor. Hemen açalım telefonu. Daha önce de söylediğim gibi oyunu hilesiz oynuyorum.
That's my brother. Get a car, we'll meet you out front.
Bir araba bul kendine, önde buluşuruz. Sweet ve kız arkadaşını al diyor. Şimdi onlar iki kişi. İki kapılı bir araç lazım olacak bana. O yüzden Regina'yı alalım. Bu Regina G T A Vice City'de de vardı hatırlarsanız. Geldik. Bakın Sweet'in yanında bir kız var. Arabaya bindirdik onları.
Seville family on our case, nigga.
Sevil ailesi peşimizde dostum diyor ve evimize geri dönmemiz lazım ama adamlar bizi kovalıyor.
Let's roll. Man, Seville family's gone too far this time.
Sweet'i de görüyorsunuz sıkmaya devam ediyor. Kolay görevler bunlar.
Seville's trying to start a war or something.
Henüz her şey başlamadı. Ama yakın zamanda bir araba zıplatma, hoplatma görevi yapacağız. Belki bu videoda yaparız.
Yo, dick getting us over
O zaman göreceksiniz olaylar biraz kızışacak.
Stab out of here, C J.
İlk defa bana saldıran birine polisin koştuğunu gördüm.
Green blasting on green ain't no way to run a family.
Gerçekten mutluyum şu anda.
Man, what is your problem? She got a sister, C J.
Bir ablası var C J, numarasını ister misin? Kardeşimizi pusudan kurtardık. Bu en azından bize biraz daha güvenmesi için.
I see you inside, baby. Man, this sex tripping is killing the families. You did good back there.
Aynen bak.
Hey, I'm a Johnson boy.
Bize biraz daha güvenmesi için iyi oldu. Ben bir Johnson'ım diyor Carl.
Hey, I got unfinished business. Big love.
Ve tekrar saygınlığımız geldi. Ryder'a gidemeyeceğiz çünkü Ryder'ın gene zamanı dolmadı. Ona on iki ile sekiz arası mı dokuz arası mı ne gidebiliyoruz. Big Smoke'a doğru devam edelim. Şöyle hafif hafif de müzik dinleyelim. San Andreas'ın müzikleri çok güzel. Vice City de öyleydi gerçi ya. Rockstar Games gerçekten bu işi yapıyor. Arkadaşlar Big Smoke görevinden başlayacağım. Sözüm olsun, evden acil çıkmam gerekiyor. Telefon geldi. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi diğer videoda G T A San Andreas'ı gene yirmi yirmi beş dakika çekerim. Söz veriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.